Bismillahirrahmanirrahim. El emru ba'den nehy. Nehiden sonra emir. ذهب الحنابلة وهو قول مالك وأصحابه وظاهر قول الشافعي. Tabi Hanbelilerin dediği ki bu Malik ve Malik'in Malik mezhebinin alimlerinin de sözü budur. Ve İmam Şafii'nin zahirin, kavlinin zahiri de bu. Bunlar neydi, ne demişler? Neye gitmişler? İlâ ennehu yedullu alel ibahe. Tamam, ibahete delalet eder. Yani el emir ba'den nehy ise ibahedir. Yani önce nehy ediyor, sonra emrediyorsa demek ki artık o nehi kaldırıyor sadece.
Evet.
Yoksa bir şey şey etmiyor. Farz kılmıyor, vacip kılmıyor. Ve la şey ekser minel ibahe. Yani ibaheden daha fazla bir şey ifade etmez. Müstedilline bunların hepsi delil getirerek bi enne verede hakeza fi nususin ketire, bu şekilde çok naslarda gelmiş ve biz bakıyoruz hüküm odur.
Evet.
Mesela misal kavli Teala ve izâ halaltum fastadu. Yani ihramdan çıktığınızda avlanabilirsiniz. Yani av yapabilirsiniz. Bak burada mesela avın vacip olduğu söyleyen yok.
Evet.
Fakat verede hadel emir ba'de tahrimil istiyad bi kavli Teala. Tabi bu emir gelmiştir. Bu istiyadın yani avlamanın şey olması, haram olduktan sonra. Bi kavlihi gayre muhilli seydi ve entum hurum. Yani size avlamak helal değildir siz ihramdayken.
Evet.
Demek ki ihramda bak yasaktır. Sonra ve izâ halaltum fastadu. Yani ondan sonra bu gelmiştir. Vel ittifak ala ennel emre bil istiyad yedullu alel ibahe fakat. Ve alimlerin ittifakı vardı diyorlar. Yani avlamanın burada ibahaya delalet ettiği. Ve la yedullu alel vücub, burada vücube delalet etmediği üzerine ittifak var.
Evet.
Ve zehebe âkherun, diğerleri ki ve minhum âmetul Hanefiye, Hanefinin çoğu da bu diğerlerindendir. Ala ennel emre ba'del hazari ve tahrim yufidul vücub.
Evet.
Haram yani nehiden sonra diyelim. Yani hazar ve tahrim birdir zaten. Vücubu ifade eder. Kema lev veredel emru bi şeyin dune sebki tahrimi. Nasıl ki daha önce yani tahrim geçmeden önceki emir nasıl bir emir varsa nasıl vücube delalet ediyorsa tahrimden sonraki emir de yine vücube delalet ediyor. Mefhum?
Evet.
Ve istedelle ashabu hadel kavl, bu görüşün sahipleri delil getirmişler. Bi ennel edillete dallete alel vücubi la tuferriku beyne emrin verede ba'de tahrim ve beyne emrin gayri mesbukin bi tahrim.
Evet.
Diyor biz o delillere bakıyoruz, hiçbir fark yapmıyorlar. Yani tahrimden sonra gelen emir arasında ya da tahrimden sonra gelen tahrimden sonra olmayan emir arasında bir fark yapmıyorlar.
Evet.
Ve zehebe ba'dul Hanabile, bazı Hanbeliler ki ve huve ihtiyarul Kemal bin Hümmam minel Hanefiye, Hanefilerden Kemal İbn Hümmam'ın da tercihi budur.
Evet.
Bunlar zehebe ila ennel emre ba'del hazar yerfa'ul hazar.
Evet.
Eğer hazar varsa o emir ne yapıyor? O hazarı kaldırıyor.
Evet.
Ve yu'udu halel fiili el memur bila ma kan aleyh kablel hazar. O zaman emir edilen fiil o hazardan önceki durumu neyse ona döner. Fe in kana mubahan kana mubahan. Eğer hazardan önce, yasaklanmadan önce normal helal bir şey ise helal olarak devam eder. Artık o hazar kalktı ya. Ve in kana vaciben, daha önce vacipti, sonra yasaklandı. Sonra o yasak kalktı. O zaman vücuba tekrar döner. Ev müsteheben, daha önce müstehapti. O yasaklandı. Sonra o yasak kalktı. Kane kezalik, yine müstehap olur. Ve yebdu li, diyor, bana görünen, yani benim bana göre de ennel kavlel ahir edna lil kabul. Bu kabule daha yakındır.
Evet.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Ve yedullu aleyhi istikrâ nusus elleti veredet fiha el evamiru ba'den nevahi.
Evet.
Yani nehiylerden sonra gelen emirlerin naslardaki nasları araştırdığımızda da buna delalet ettiğini görüyoruz diyor.
Evet.
Onun için onu tercih ediyor. Biliyoruz.
Evet.
Delaletul emri ala tekrar. Yani emir tekrara delalet eder mi etmez mi? El muhtar minel akval fi haza saded. Bu konuda yani tercih edilen, görüşlerden tercih edilen ennel emri la yedullu ala tekrar. Tekrara delalet etmez. Niye? Yani tekrar varsa başka bir delilden anlaşılması gerekir.
Evet.
Mesela huccul beyti. Bu bir emirdir.
Evet.
Bir sefer hac yapılsa tamamdır.
Evet.
Anlaşıldı mı? Ama eğer birkaç sefer hac farz kılınsaydı o başka bir delilden anlaşılacaktı.
Evet.
Bundan değil. Anlaşıldı mı?
Evet.
لأن صيغة الأمر لا تدل إلا على مطلق طلب الفعل. لا تدل على, o ala yok. لأن صيغة الأمر لا تدل إلا على مطلق طلب الفعل. Anlaşılıyor mu?
Evet.
Ne var ya ala tine. Sizde de var.
Evet.
لأن صيغة الأمر, emir sigası delalet etmez إلا على مطلق طلب الفعل. Fiilin yapılmasını. من غير إشعار بوحدة أو تكرار. Yani bir sefer mi, birkaç sefer mi ondan anlaşılmaz. Diyor yap.
Evet.
إذ هي موضوعة لهذا المعنى. Çünkü bu siga bu manaya vada edilmiş.
Evet.
فتكرار المأمور به أو إيقاعه مرة واحدة خارج عن ماهية صيغة الأمر ولا دلالة فيها على واحد منهما حسب الوضع. Yani حسب الوضع. Yani vad'a göre birisine delalet etmesi de yok ve yani tekrar mekrar da anlaşılmıyor. Mefhum? فتكرار المأمور, yani memurun tekrarlanması, أو إيقاعه مرة واحدة, ya da bir sefer olması bu خارج ماهية صيغة الأمر, emir sigasının mahiyetinin dışındadır. ولا دلالة فيها, bu sigada hiç delalet yok على واحد منهما, hiçbir yani tekrara ya da bir sefere. حسب الوضع, vad itibariyle yok. Yap var, yap var.
Velakin lemma kâne, eğer varsa dedik ya, o başka bir delilden anlaşılacak. Velakin lemma kâne tahsilul me'mur bihi lâ yumkin bi ekelle min merratin. Birisi dese, tamam, eğer bir seferde yoksa o zaman niye biz bir sefer yapmak zorundayız? Onun yapılması illaki yani sefer olacak, onu diyor bak. Diyor velakin lemma kâne tahsilul me'muri bihi. O memur bihi yerine getirmek. La yumkin bi ekelle min merratin vahidetin. Bir seferden daha az da mümkün değildir. Onu yerine getirebilmek için en az bir sefer yapman lazım. O saratil merratul vahidetu daruriyeten li itiyanil memuri bihi. O memur bihi yerine getirmek için o zorunlu oldu zaten. Bir sefer zorunlu oldu. La enne sigate bid'atetu, yoksa if'al ona delalet etmiyor, bir sefere delalet etmiyor. İf'al yapmaya delalet ediyor. Yapmak da en az da yani en az bir seferle olması gerekir. Onun için o bir sefer yapılması gerekir. Yoksa siga ona delalet etmiyor. Mefhum? Ve ala hâzâ, buna göre fel emrul mutlak yedullu ala mücerred talebi ika'il fi'l me'mur bihi. O zaman mutlak emir o emir edilen fiilin yapılmasına, sadece yapılmasına delalet eder. He? Ve yekfi lil-imtithal iqa'uhu merre vahide. İmtisal için bir sefer yapılması yeterlidir. İlla izâ iqterene bima yedullu ala irade, tekrar biraz önce dedik zaten. Eğer tekrarın irade edildiğine delalet eden bir karine varsa, ke en yuallakal emr ala şartin. Mesela bir şarta bağlanmış. O şart yerine geldikçe onun yerine gelmesi gerekir. O şart yerine geldikçe ona bağladıysa. Ev ala sıfet, bir sıfete bağlanmışsa. O sıfat mevcut oldukça onun yapılması lazım. O zaman i'tebere şar'u sebebel memuri bihi. Şari onları memur bihiye sebep kılar. Mislu ta'liq emril vudu. Mesela ala iradeti salah. Mesela her idâ kumtum ila salati faghsilu vucuhakum. O zaman her kalktığında şey ona bağlanmış. Her namaza kalktığında o zaman faghsilu vucuhakum, yani abdest alman gerekir. Ama tabi normal aslında bu şey alır ama sünnet yine onu da belli şartlara bağlamıştır. Mesela abdest yoksa faghsilu vucuhakum. Varsa almak zorunda değilsin. Bu kime delil oluyor eğer o sünnete bakılmazsa? Bu her namaza abdestin farz olduğunu söyleyenlere delil oluyor. Söyleyenler var. Bunu söyleyenler var. Anlaşılıyor mu? Bak fetekrarul vudu'i müstennidün ila tekrar sebebi. O sebebine dayanıyor. Yani abdestin sebebine dayanıyor. Abdestin tekrarlanması abdestin sebebi. Abdestin sebebi nedir? Ve iradet salati. Namazı irade etmektir. La ilel emri, emre dayanmıyor. Vel emru bi ka'il cildi ale zani. Mesela zaninin şey edilmesi. Yani had edilmesi. Dövülmesi. Anlaşıldı mı? Yestenidu ila tahakkuki illeti. O illetine dayanır. İlleti nedir? O zina. Feclidu kulle vahidin miyete celdetin. O zinaya bağlı zaniyetu ve zani, orada bir vasf var. Feclidu kulle vahidin miyete celdetin. O zaman bu vasf olduğu, o her olduğunda o emrin, celdin yerine gelmesi gerekiyor. Bak fekullama tekerrere zina tekerrerel celd.
فالتكرار هنا مبني على تكرار علة الجلد لا إلى الأمر بالجلد. Tekrar burada yani ona yöneliktir. Ona şey celdin celde olan emre yönelik değil, ona dayanmıyor.
Evet.
He?
Evet.
فالتكرار هنا مستند إلى تكرار علة الجلد لا إلى الأمر بالجلد.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Şey etmemiş yani mebniyun demiş, sonra la ila demiş yani aslında mesela orada dese فالتكرار هنا مستند إلى تكرار إلى kullansa la ila daha uygun. Ya da فالتكرار هنا مبني على تكرار الجلد لا على الأمر بالجلد. Ya ikisi de birisi lazım demesi lazım. Mefhum?
Evet.
Yanlıştır. أقوال أخرى. قيلت أقوال أخرى. وإزاء هذا القول قيلت أقوال أخرى. Yani bu kavle karşı başka kavler de söylenmiştir. He?
Evet.
Gel oraya, oraya. Şey, cihê yê û ewê hev degiş kiriye. Cihê yê û lamê hev degiş kiriye. Ya icab nake yani قيلت demesine de gerek. وإزاء هذا القول أقوال أخرى yeterlidir aslında. وإزاء هذا القول yani bu kavle karşı أقوال أخرى başka kavler vardır. Tamam. O قيلت أقوال أخرى öyle demiştir. Tamam. Yani o varsa da kîlettir yani. قيلت. منها onlardan birisi أن الأمر يقتضي التكرار. Mesela emir tekrarı gerektir diyenler var. Mefhum? Em herin.
Bisekinin.
دلالة الأمر على الفورية أو التراخي. Konu ayrıdır zaten.
Evet.
Ha, biraz gerçi bu zaten ve demiş ki Rami. دلالة الأمر على الفورية أو التراخي. Yani hemen yerine gelmesi gerekir mi? Yoksa geciktirilebilir mi? وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.